Merhaba herkese, iyi akşamlar. JANTSA günlük grafik. Şimdi bunu bir arkadaş istemiş. Normalde üyelere özel arkadaşlar. Yani BIST 100 dışındaki istekler BIST 100 içinde herkes isteyebilir. Yoldan gelip geçen de oraya bir şey yazabilir yorumlara. Vaktim varsa bakar ilgilenirim ama BIST 100 dışı üyelere özel. Ücretli. Yani üyelikte ayda 5 lira. Bunu bir hatırlatayım. Ama arada sırada bakıyorum. Yani bu akşam çok video yapmayacağım. O yüzden bir bakayım dedim. Bir arkadaş istemiş. Şimdi JANTSA tabii son dönemin bu da en verimli hisselerinden bir tanesi oldu. Biraz önce Dardanel bir üyemiz istemişti. Dardanel'e bakmıştım. Bu da işte 47-48'lerden 10 katından fazla. Dardanel 30 katı bir şey verdi. Verim sağladı. Bu da çok yüksek bir verim sağladı. Yani ve aslında o majör trendinde devam ettiriyor. Peki nereye kadar devam ettiriyor majör yükselen trendini? Şimdi şuradan bir trend alırsanız gerek bile yok almaya da şeyden 50 günün ortalamasını taşıdığını göreceksiniz hisseye. Şu yanlış yerden tıkladım. Bir daha düzeltelim. Şuradan. Şöyle bir trend alsanız çok basit. İki dibi birleştirdik yani en dipte. İkisini birleştirdiğimiz zaman doğrudan bize 50 gün ortalamasını gösterdi. 542 lira. Şöyle kaldırayım. Hiç gerek yok yani. 50 gün ortalaması JANTSA'yı taşıyor. Bu bir. 542 önemli bir destek seviyesi. Altına sarkma avansı isteyen verebilir. Bir miktar sarkma avansını burada isteyen vermez. Bu tamamen kişisel risk algısıyla alakalı bir şeydir. Veya kârda olup olmamanızla alakalı. Direnç o da belli. 670 civarlarında bir direnç var. Geçilemiyor. Oraya geldiği zaman patır kütür satıcı geliyor hemen. Bir önceki tepe direnç dönüşünde 50 güne yapışmış. Açıkçası yine 50 güne çok yaklaştığını görüyoruz. Aşağıda bir şimdi şöyle bir strateji güdülebilir tabi. Yukarı kırılım bir kere 680-700 üstü de olur. Yani 700 lira verilecek, adam takasını alıp yatacak. Yok, gün içi geldi, o bizi ilgilendirmez gün içi gelip gelmediğini. Pozitif bir şekilde 700'ün verilmesi lazım. Aşağıda 50 günü biraz avans vermek isteyen olursa 492-500 kısmı var. Burası bir destek. 542 kırıldığı zaman, kırılırsa yani bilmiyorum kırılıp kırılmayacağını. Buraya bir strateji uygulayabilirsiniz ve yukarı iyi gözlemek lazım. Aksi halde yani 50 güne geldi, oradan tekrar geri sekti. O zaman bize bir yataylık verir yukarıda. Şu alanda bir yataylık da sağlayabilir. Bunların hangisinin olacağını bilemeyiz ama hep söylüyorum. Yani yarını bilemeyiz ama yarına göre bir strateji kurabiliriz. Bir planımız olabilir. Dolayısıyla bu seviyelere JANTSA'da dikkat etmek lazım.
Ha, ikili tepe mi sorusu gelir. Bu soruları soran arkadaşlar oluyorlar. Bu bir ikili tepe değil. Yani ikili tepe böyle olmaz genellikle yapısal olarak. Hani ikili tepe değil, o düşmeyecekmiş, onu bilmiyorum. Yine düşebilir. Eksi. Ama ikili tepe formasyon olduğu için ikinci tepeye çıkış burada hacimli, yani hacimsiz değil. İlk tepeye ama tabii çok sağlıklı da değil. Sağlıktan kastım şu. İlk tepeye çıkarken brüt takastaymış hisse. Çok büyük ihtimal. Şimdi açıp bakmama bile gerek yok yani. Kesinlikle brüt takastaymış. <clears throat> O brüt takasının etkisiyle ilkine hacmi göremiyoruz çıkarken. Düşük bir hacimle çıkıyor. Normalde tersi olur. Yani ilk tepeye çıkılırken çok yüksek bir hacim coşku alırsınız. Düzeltme dersiniz ki bir düzeltme olur ondan sonra. Kabul edersiniz bunu. İkinci tepeye çıkarken hisse çok momentumu düşük ve zayıf bir hacimle çıkar. İşte o ikili tepe dip formasyondur. Burada yani onu tespit etmek de imkansız. Brüt takastan dolayı imkansız. Baktığınız zaman RSI kendi ortalamasını yani Cuma günü bir tık üstüne atmış. Olumlu diyelim. MACD'de yine en azından histogram yeşil. Bu da önemli iki tane gösterge. Özel bir formasyon yok. Şu an 20 gün desteğini almış gibi gözüküyor 560 civarında. Orayı kıramıyor. Bu olumlu. Bir de Cuma günü yeşil yakması da bana göre yine herhangi bir hissenin Cuma günü o ortamda yeşil yakıyorsa bence o da kıymetli bir şey. Ha, yani söylüyorum %100'ü yok. O gün yeşil yakar. Pazartesi işte zaten bir sürü işte Merkez Bankası Başkanı falan görevde alındı. E, işler karışır. Gene kırmızıyı yakar. Orası ayrı konu. Ama demek ki şu an için böyle patır kütür elinden çıkarmak istememiş piyasa Jantsa'yı. Bu da bir de o cuma ortamını düşündüğünüz zaman çok yani şey olumlu bir şey olarak yorulabilir. Bunun dışında söylenecek bir şey yok Jantsa için. Şu görüntüden kurtulması gerekiyor ama onu söyleyeyim. Kırması lazım ki 700'ü bir ilerleme bekliyorsanız, hedefiniz daha yukarısıysa oranın çok sağlıklı olarak geçilmesi lazım. Herkese iyi akşamlar.